Arkadaşlar herkese yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ortaya karışık bir video çekmeyi planlıyorum. Yani Çekmeköy'de bir işim var. Çekmeköy'e doğru gidiyorum. Giderken de bir video çekeyim dedim. Bu videoda trafik akışını, trafik nasıl akıyor, nasıl davranmalıyız uzun yolda. Arada bir gazlarız müsait olursa. Böyle ortaya bir karışık video olacak yani. Bakalım. Şu trafik açılsın mı? Yolumuza devam edelim. Uzun yolda, otoyolda, otobanda nasıl gitmeliyiz, nasıl sürmeliyiz? Yeni araba kullanmaya başlayanlar için bir video olacak. Arada da bir gazlarız olmadı böyle. Boşluk olursa bir arabayı yorarız yani. Bakalım şöyle bir ilerleyelim. Otoyola bağlanalım. Ümraniye'de otoyolla bağlanma yolunda buradan çok kaçamak yapan insanlar var. Yani birazdan göreceksiniz zaten. Sağa geçip sola atlayanlar. Zaten bu aralar internette de gündemde hep uyanıklık yapmaya çalışan sürücüler var. İstanbul'un hali böyle. Saat kaç? Saat dört. Evet, motorcular emniyet şeriden gazlıyor. Kornaya basa basa. Evet, bir tane çakarlı araba görüyorsunuz şu anda. Peugeot Rifter. Çakarla yolda ilerlemeye çalışıyor. Şu motorculara bak ya. Sağdan akıp gidiyorlar, hiç trafiği beklemiyorlar. En iyisi motor aslında da. Trafikte değer veren yok zaten motorculara pek fazla. Ölme riski çok fazla yani. O yüzden de araba iyidir. Evet, buradan kurtulduğumuza göre şöyle yola bağlanabiliriz artık. O önümüzdeki araba da bir değişikmiş. Neymiş? B Y D. Bayağı yüksek duruyor ya. Lamborghini Urus gibi. Yani onu anımsatıyor. B Y D Mengerler. Şu marka logosu falan da yok. Bir garip duruyor yani. Evet, ehliyeti yeni alanlar uzun yola da bir gün çıkacak. Yani illa bir gün uzun yol tecrübesini kazanması lazım.
Otoyollara bağlanırken, otobana bağlanırken otobanın veya otoyolun hız akışı çok önemli. Mesela bu otoyol birazdan doksan, yüz, yüz onla akacak. Şu an yavaş yavaş açılıyor zaten. Trafik azalmaya başlıyor. Önümüzdeki arabaya mesafe koymamız çok önemli. Mesela bu mesafe idealdir. Çok da çok da geri kalmayın, çok da öndeki arabanın dibine yapışmayın yani. Herhangi bir durum olur. Öndeki araba fren yapar. Öndeki araba acemidir. Panik yapar, fren yapar. Yanan siz olursunuz. Arkadan çarpan yüzde yüz haksız olduğu için bu hikayede yanan siz olursunuz yani. Mesela öndeki arabayla aram açıldı. Biraz gaza dokunuyorum yani. Gaza basmaktan çekinmeyin uzun yolda veya otoyolda. Mesela burada trafik doksan, yüz, yüz on, en fazla yüz yirmi, yüz otuz akar. Bir anda da durma olasılığı da vardır yani. O, o yüzden öndeki arabayla mesafeniz çok önemli. Mesela şu an doksan diyor araba, beşe salladım. Bakın şu an geri kalıyorum. Gaza dokunuyorum geri kalmamak için. Biraz daha dokunuyorum. Sağ şerit de benden biraz daha yavaş aktığı için sağ şeride geçme ihtiyacı duymuyorum. Bak şu an trafik yavaşlıyor. Hiçbir zaman önünüzdeki arabaya bakmayın. Üçüncü veya dördüncü arabaya bakın önünüzdeki. Bak trafik bir anda bir anda elliye düştü mesela. Bağlantı yollarında İstanbul'da trafik hızı kırk, elli, bazen otuza kadar düşebiliyor. Böyle İstanbul içinde trafikte. O yüzden bu yani bu mesafe iyidir. Mesela öndeki Clio ile aramda aşağı yukarı yedi sekiz metre vardır veya on metre vardır mesafe olarak. Bu mesafe idealdir yani bu hızlarda. Ama önümdeki arabalar tabii iki metre mesafe koyarak gidiyor. Fren yapıyor, gaza basıyor, fren yapıyor. Şu an burada hız sınırı doksan olması lazım. doksan mıydı, seksen miydi? seksenmiş. Ortalama hız tespiti var burada. Burada herkes genelde yavaşlıyor zaten. Hızlı gidenlere biz yol verelim. Burada da mesela beşe sallamayın. Mesela dörtte araba hiç frene, frene veya gaza dokunmuyorum. Zaten araba hızı bile düşüyor yani şu an. Hafif frenle destekleyin. Şu an hafif frene basıyorum. Tabii önümdeki arabalar çok yavaş gidiyor. Yani hız sınırından korktukları için. Normalde seksen ama evet, şu an açıldı biraz daha. Gaza çok hafif dokunuyorum. Hatta dokunmama bile gerek yok da araba şu an kendi akıp gidiyor. Biraz dokunabiliriz aslında burada. Evet, şu an açıldı yol.
Hop, sen önüme gel. Önümdekinden yol iste mesela, yani sol şerittesin. Bildiğiniz gibi sol şerit yani dolu. Orta şerit akıyor. E şöyle biraz kaçamaklık yapabilirsiniz. Arkamda araba olduğu için biraz dar dönüş aldım şeridi. Şu an yani bu aramdaki mesafe çok dar aslında. Bu kadar mesafesiz gitmemek lazım. Önde ani trafik durur, bir şey olur. Biz duramayız mesela. Sen duramazsın. Yani frenlerini çok iyi sanarsın ama o anda o araba durmaz. Önündeki arabanın frenleri daha iyidir seninkinden veya lastikleri daha iyidir. O araba zank diye durur ama seninki duramaz, kayar gider. Gümletirsin arkadakine. Öndekine pardon. yüzde yüz kusurlu da sen olursun. Mesela şu mesafe idealdir mesela yani bu tarz hızlarda, doksan yüz hızlarında. Tabii öndeki araba sağa geçmek için inat ediyor yani geçmiyor. Bir yakınlaşalım bakalım geçecek mi? Bakın. Niye sağa geçmiyorsun ki mesela? Kadın sürücü evet yani gördünüz belki kamerada gözüktü mü bilmiyorum ama kadın sürücü böyle odaklanmış gidiyor. Biraz aynana bakman lazım mesela senin. Ben senin tamponun içine girmişim, tamponuna girmişim. Neredeyse değeceğim arabana. Hiç aynaya bakmadığı için, sürekli önüne odaklandığı için trafiği göremiyor. Beni görseydi büyük ihtimalle ya panik yapardı ya da frene basardı büyük ihtimalle ama tahminim frene basardı. Hala solda gidiyor mesela hiç. Bu çok yanlış mesela. Bunu çok yapan var. Sol şeritte duruyor doksanla. doksanla kilitlenmiş gidiyor adam ya. Niye yani? Bak yanımdan geçecek birazdan göreceksiniz. Bakın şu Fluence. Nasıl gittiğini gördünüz mü bilmiyorum. Yine gözükmemiştir büyük ihtimalle. Kameradan gözükmeyebiliyor. Biz şuradan sağdan kaçacağız. Biraz sağ ayna, sol ayna, hele hele orta ayna. Ya o kadın orta aynasına baksaydı benim tüm ifademi görecekti yani. Bütün suratımı görecekti mesela. O kadar yakındım. Kamerada zaten belli olmuştur. Aşırı yakındım. Sadece kadınlar için değil erkekler de bunu yapıyor. Aynaya bakmasına rağmen yapıyor bir de. Bazı gaz açıyorlar. Hadi gaz açarsın okey. Ben de gaz açarım. İlerleriz bir şekilde. Adam gaz açmıyor. seksenle böyle sabit gidiyor yani. Şu şekilde sabit gidiyor. Çok yanlış yani. Trafiği arttırıyor. Trafiğin biçimini bozuyor.
Bunu yapan bir iki kişi değil ki ya. Otoyola çıkın siz görürsünüz zaten. on yirmi kişiye rastlarsınız en az. Burada da ışıklar olduğu için klasik trafik var. Çekmeköy trafiği. Vay vay vay, Galatasaray formaları. Satış yapıyorlar büyük ihtimalle burada. Önde de güzel bir Mercedes varmış be. Biz bir sola mı girsek, ne yapsak? Neyse girmeyelim. Şu Mercedes çok güzel duruyor. Bir kameraya göstermek istedim de. Daha gösterelim şu kameraya. Vay vay vay. Adam da şarkıyı açmış. Aynadan gözüküyor mu bilmiyorum ama kamerada. Çok güzel duruyor yani. Güzel restore edilmiş. Işık, ışıklarımızı da kapatalım. Sonra polis görür, ceza yazar, sisler de açık. Sen hayırdır falan der yani. Video belki dönüşte yine devam ederim. Büyük ihtimalle edeceğim. Şu an görüşürüz. Devam edeceğiz.